Gün geceye döndüğünde aşıklar yolu geceye dem vuracak. Saz çalacak, vallahi söz söyleyecek. Doğu ve batı aşıklar yolunda aşkla buluşacak. Bir aşk bulursa seni, gülümserse eğer, bir ömür zamanın içinden yavaşça senin için süzecek. Zamanda biraz geriye, biraz da ileriye. Yarısı yaşanmış, yarısı yaşanacak. Biraz hayal kırıklığı, biraz cesaret. Yarısı ağlamak, oysa yarısı da gülmek. Biraz rüya, biraz da gerçek. Yarısı dünya, yarısı da aşk demek.